Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ee, dün bir video yayınladım. Yani daha yayınlanıyor şu an. Ee, o videoda dayanamadığım bütün e, kutuları açtım. Ee, hemen göstereyim. Buradaki mega kutuyu açtım. Ve burada yedi tane kutu vardı. Onları açtım. Dayanamadım. Ee, şimdi bir dahakinde yirmi beş abonede E, buraya kadar biriktireceğim ve kutularımı hiç harcama, yani hiç e, açmadan biriktireceğim. Dünkü e, videoda kutulardan, e, küçük kutudan e, koltuğun hızlı dolum e, aksesuarı çıktı arkadaşlar. Şimdi o aksesuarı ilk önce deneyelim tek hesaplaşmada savaş e, kırıntılarında. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Tabi şimdi kullanmayacağım e, e, hızlı dolum aksesuarını. Yukarıda bir Colt daha var. Evet, robot geliyor. Onu öldürmem lazım, öldürdüm. Arkadaşlar bunun gibi daha çok e, Brawl Stars videosu iz, iz, e, yani istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazıp like atmayı unutmayın. Ve yeni karakter e, geldi galiba. Bakmadım ona. En son dün baktığımda iki gün kalmıştı. Daha gelmemiş. Evet. Evet, orada. Hayır. Az önce çok kötü bir şey yaptım. Özel gücümü boşa kullandım. Daha aksesuarı kullanmadım. Unuttum kullanmayı. Bir kişi daha üstün kullanalım dedik, kullandık. Ve öldük. Hemen bir bakalım yeni savaşçı gelmiş mi? yirmi iki, kırk dört. Evet, bir kutu açıldı. Açıldı. Evet, açıldı. Hemen bakalım. otuz dört. Gelmemiş. Son bir gün. Hemen bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Yine e, her zaman dediğim gibi e, kulübüme abone, ay, e, kulübüme katılmayı unutmayın. Şu an dokuz kişi var daha. E, şimdi ateşli birisi geldi kulübe. Melih Kırs. Böyleydi arkadaşlar. E, kanalıma dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.